Sayın Başkanım, iki ayrı başkanımız, belediye başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz ve çok değerli sporcu kardeşlerimiz, hepiniz üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu ikincisini düzenlemiş olduğumuz bir programdır. Malumunuz engel fiziki bir durum olmakla birlikte asıl olan insanın zihninde olmamasıdır. Spor birçok engeli aşabileceğimize yönelik inancın olduğu bir alandır. Bizler akıttığınız her bir damla terin, sahada göstermiş olduğunuz her bir performansın yarınlara yönelik umutların yeşermesine, sevginin güçlenmesine, birliğin oluşmasına yönelik bir inancı taşıyoruz. Biz Belediye Spor Kulübü olarak engelli sporlarda ampute futbol takımı, işitme engelli güreş takımı, ma-, tekerlekli masa sandalyesi, e, tenis sporu, bilek güreşi gibi birçok alanda ve belki de ileriki aşamada daha da başka alanlarda engelli sporlara destek vermeye devam edeceğiz. Bunun yanında özellikle tabii ki e, bu işin mimarı da İsmail Bey, İsmail Erdem Bey, spora yönelik e, on yıllık evveliyatı buraya bizi getirmiştir. Ben bu anlamda huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum amatör sporlara yönelik çalışmalarından dolayı. Zira bugün yaklaşık dört bin beş yüz musabık sporcu ile ülke sporuna hizmet ediyoruz. Ve bunların önemli bir kısmı milli sporcu. Bu ülkenin bayrağını dünyanın değişik yerlerinde dalgalandıran çocuklardır. Bu sporun her alanına yönelik hizmetlerimiz aksatmadan devam edeceğiz. Malumunuz küresel ölçekte bir salgın yaşıyoruz. Bu salgının en büyük e, panzehiri sağlıklı yaşamdır. Sağlıklı yaşamın da alanı spordur. Önemsiyoruz ve bundan sonraki süreçte biz inanıyoruz gerek kamu gerek özel sektörün sağlıklı bireylerin yetişmesi noktasında spora olan desteği bir kat daha artacaktır. Özellikle Türkiye Futbol Federasyonu'nun sporun duayeni, sporun lokomotifi olduğunu biliyoruz. Ve bugün de bizleri kırmayarak bizi e, davetimize iştirak ettikleri için başta e, hem e, Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı'na ve onun e, temsilcisi Yönetim Kurulu üyesi İsmail Bey'e ve aynı şekilde Ömer Gürsoy Bey Efendi'ye çok teşekkür ediyoruz aramızda bulundukları için. Bu oluşumun devamında katkısını hiçbir şekilde esirgemeyen, e, her zaman yanımızda duran özellikle de Onursal Başkanımız Avukat Şeyma Döyücü Hanımefendi'ye huzurlarınızda bir kez teşekkür ediyorum. Tekrar hepiniz şeref verdiniz.
Efendim bizler de Kulüp Başkanı Avukat Yunus Usta Habiboğlu'na teşekkür
Katılımcılar, değerli sporcularımız, öncelikle hoş geldiniz. Dünya Engelliler Günü vesilesiyle düzenlediğimiz programımıza şerefler verdiniz. Sayın Başkanımızın hepinize ayrı ayrı selamları ve hoş geldin temennileri var. Biz de e, Sayın Başkanımıza bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük katkılarının ve emeklerinin olduğu bir tesiste de bu programı düzenlemenin ayrı kıvancını yaşıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sözü fazla uzatmayın. Malumunuz pandemi süreci.
Alkışlarla destekliyoruz. Destekliyoruz bu güzel tabloyu. Alkışlarla destekliyoruz. Engelliler Derneğimizin
Buradayız.